Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda on sekiz altı yüz elli kasasındaki lityum iyon pillerin şarj, deşarj, kapasite ölçümü ve depolama gibi konularından bahsedeceğim. İyi seyirler. on sekiz milimetre çapında altı yüz elli milimetre uzunluğundaki bu on sekiz altı yüz elli pilleri laptop bataryaları, powerbankler, elektrikli bisikletler, elektrikli kaykaylar, şarjlı hoparlörler, el fenerleri ve lityum iyon aküye sahip matkaplardan bulabilirsiniz. Bunları en ucuz ve en kolay bulabileceğiniz kaynak ise powerbank ve laptop bataryaları. Önümde içlerinde on sekiz altı yüz elli piller bulunan iki tane laptop bataryası var. Dikkatli bir şekilde pillere zarar vermeden kasasını açtığımız bataryaların içerisinde bizleri çoğunlukla dört, altı veya dokuz pil bekliyor. Bu pillerden birkaç tanesinde arıza olduğu için bütün batarya iş göremez hale geliyor ve hurdaya ayrılıyor. Sivri uçlu bir alet kullanmamaya özen göstererek pilleri kasadan ayırıyorum. Pillere puntalanmış olan nikel parçaları, kabloları ve etrafındaki bantları elimden geldiğince temizliyorum. Ardından pillerin voltajlarını ölçüyorum. Bu bataryanın içerisinden çıkardığım ilk pil sıfır nokta yedi volt civarı bir voltaj veriyor. İkinci pili ölçtüğüm zaman herhangi bir sonuç alamıyorum. Üçüncü ve dördüncü pillerde ilkine yakın olacak şekilde yaklaşık sıfır nokta yedi volt veriyor. Lityum piller iki voltun altına düştükleri zaman kimyalarını kaybetmeye başlayıp şarj olma, deşarj olma özelliklerini kaybediyorlar. Ve şarj etmeye çalıştığımız zaman da çok yüksek sıcaklıklara çıkıp pilin yanması, pilin patlamasına kadar iş ilerleyebiliyor. Bu yüzden iki volt ve altındaki pilleri şarj etmenizi tavsiye etmiyorum. Elimde önceden kalan birkaç pille birlikte buradaki yedi pili pil geri dönüşüm kutusuna atılmak üzere güvenli bir kutuya koyuyorum. İlerleyen dakikalarda daha önceki bir laptop bataryasından söktüğüm ve epey sağlıklı durumda olan bu pilleri kullanacağız. Pillerin voltajlarını ölçtüğüm zaman üç nokta altı ve dört volt değerlerini görüyorum. Uzun bir süre önce yine bu kanaldaki bir videoda incelediğim Imax B altı şarj aletiyle bu pilleri şarj edeceğiz. Birer mıknatıs aracılığıyla kırmızı renkli kabloyu pilin artısına, siyah renkliyi de eksi kutba bağlıyorum.
Pilleri hangi akımda veya hangi voltajda şarj edeceğinizden emin değilseniz pilin üzerinde yazan kodu internete yazıp pillerin datasheetlerine ulaşabilirsiniz. Şarj aletinin üzerinden şarj akımını bir amperle ve şarj voltajını da üç nokta altı voltla sınırlıyorum. Eğer isterseniz otomatik modda seçebilirsiniz. Muhtemelen herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Şarj işlemine başlamadan önce pilin sıcaklığını takip edebilmek için elektrik bandı aracılığıyla pilin üzerine bir termokapıl bağlıyorum. Bu termokapıl multimetreye bağlı olacak ve multimetre şarj işlemi sırasında hep açık kalacak. Ayrıca bir pili ilk kez şarj ediyorsanız bunu yanmaz bir poşetin içerisine koymanız lazım. Elimde olmadığı için geçici olarak cam bir kavanoz kullanıyorum. Ancak bir pili ilk kez şarj ediyorsanız kesinlikle ama kesinlikle güvenli şartlar altında ve yanmaz bir poşetin içerisinde gerçekleştirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmına lityum piller için kullanabileceğiniz bir ürünün linkini bırakıyorum. Şarjı neredeyse tam dolu olan bu pilin şarj olması yaklaşık yarım saat sürüyor ve şarj işlemi sırasında da sıcaklık yirmi beş yirmi altı derecenin üzerine çıkmadı. Alternatif olarak daha önce kullandığınız, test ettiğiniz ve güvendiğiniz pilleri şarj etmek için burada gördüğünüz şarj aletini kullanabilirsiniz. Atölyeye ulaşalı yaklaşık birkaç hafta oluyor. Test ettiğim kadarıyla epey başarılı bir şekilde pilleri şarj edebiliyor. beş volt iki amperlik bir şarj aletiyle micro U S B üzerinden aldığı elektriği beş yüz miliamper veya bir amper olarak pillere iletebiliyor. Ayrıca arka tarafında bir U S B soketi var. Bu soketten de sabit bir beş volt elde edebiliyorsunuz. U S B çıkışını kullanmak isterseniz sadece sağ taraftaki pilden elektrik alıyor. Üzerindeki ledler aracılığıyla da pilin doluluk oranı bizlere sunuluyor. Şarj işlemi tamamlandıktan sonra pilin üzerinden bir amper akım çekmeye başlıyorum. Ve kullandığım pil epey yıpranmış bir pil olduğu için bunu kaldıramıyor. O yüzden kendisini geri dönüşüme gidecek piller arasına ayırıyorum. Şimdi ise kapasitesinin yeterli olduğunu düşündüğüm başka bir pille deşarj işlemine başlıyorum. Bu işlem sırasında da termokapıl ve multimetre bağlı kalacaklar. Bu sayede pilin sıcaklığını kontrol edebileceğim. yüz on dakikanın ardından pil üç volta düşüyor ve pilimizin kapasitesinin bin sekiz yüz kırk bir miliamper olduğu gösteriliyor. Şarj aletinin kutuplarını ve termokapılı pilden söküp marker tipi bir kalemle pilin üzerine kapasitesini ve kaç amper çekilirken bu kapasitede olduğunu yazıyorum. on sekiz altı yüz elli pillerin boyutları ve kapasiteleri göz önünde bulundurulursa verebildikleri enerji miktarları nikel kadmiyum ve kurşun asit akülerden çok daha iyi. Bu yüzden birçok projede rahatlıkla kullanılabilir. Burada gördüğünüz video ışığını, şarjlı Raspberry Pi'yi ve Powerbank'i on sekiz altı yüz elli piller kullanarak yaptım. Powerbank'in nasıl yapıldığını izlemek isterseniz de açıklama kısmında videonun linki bulunuyor.
Bütün bu işlemin belki en önemli aşamalarından bir tanesi pilleri depolama konusunda da üç boyutlu yazıcıda bastığım buradaki parçalardan destek alıyorum. Bu pilleri nemli havadan, sıcaktan ve soğuktan korunacak bir şekilde görebileceğiniz bir yerde depolayabilirsiniz. Veya bu pilleri kendilerine zarar gelmeyecek bir kutu içerisine bir miktar silika jelle birlikte koyabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından veya sosyal medya hesaplarımızdan bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.